Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, ayçiçeği alım fiyatıyla ilgili yaptığı yazılı açıklamada, hasadın başlamasıyla birlikler tarafından açıklanan fiyatların üreticilerin beklentilerini karşılamadığını ifade etti. Bu fiyatların yeniden gözden geçirilerek artırılması gerektiğini, diğer alım yapan birliklerinde bir an önce fiyat açıklamasının beklendiğini belirten Bayraktar, üreticinin emeğinin karşılığını alması gerektiğini vurguladı. Üretimini artıran üreticilerin alın terinin karşılığını alarak ödüllendirilmesi gerektiğini belirten Bayraktar, ayçiçeğinin Türkiye ekonomisi açısından önemine dikkat çekti. Sıvı yağ tüketiminin %76'sının ayçiçeği kaynaklı olduğunu ifade etti.
İthalatçı ülkelerdeki kriz ve savaş nedeniyle ithalat tehlikeye girmiş, fiyatlar yükselmiştir. Bu gelişmeler üzerine üreticilerimiz ayçiçeği ekimi için teşvik edilmiş ve üretilen ürünün tamamının üreticiyi mağdur etmeyecek bir şekilde değerlendirileceği yetkililer tarafından ifade edilmişti. Bu nedenle ayçiçeği üreticisi uygun bulduğu alanlara ayçiçeği ekti. Üretimini artıran üreticilerimiz alın terinin karşılığını alarak ödüllendirilmelidir.
Bayraktar, ekiliş alanlarının artmasıyla ayçiçeği üretiminin geçen yıla göre yükselmesinin beklendiğini, bu konuda TÜİK birinci tahmininin yıllık bazda %5,6 artış yönünde olduğunu ifade etti.
TÜİK bitkisel ürün denge tablosuna göre 2020-2021 sezonunda Türkiye'nin ayçiçeğinde yeterlilik oranı %62,5'tur. Yani ihracat da dahil ihtiyacımız olan ayçiçeğinin %37,5'unu ithalatla karşılıyoruz. 2021 yılında ayçiçeği tohumu, yağı ve küspesi dış ticaretinde 942 milyon dolar açık verdik. Ülkemizde ayçiçeği büyük oranda Trakya Birlik tarafından alınmakla birlikte Karadeniz Birlik ve Çuko Birlik tarafından da alınıyor. Bu birliklerin dışında son yıllarda Tarım Kredi Kooperatifleri ve Konya Şeker de alım yapmaya başladı. Birliklerin alımları ayçiçeği ekim alanlarının artmasında da önemli bir etkendir.
Öte yandan 2004-2021 yıllarında ayçiçeği ekim alanının 550 bin hektardan %63,8 artışla 901 bin hektara yükseldiğini, bu artışın 2019-2021 döneminde %19,8 olduğunu belirten Bayraktar, ayçiçeği fiyatlarının üreticinin yeterli gelir elde edeceği seviyede tutulması gerektiğini söyledi.
Ekim alanlarının artırılması gerekir. Fiyat ve alım garantisi ayçiçeğinde ekim alanlarının artırılmasındaki önemli etkenlerdir. Ayçiçeği fiyatları üreticinin yeterli gelir elde edeceği seviyede tutulmalıdır. Prim, mazot ve gübre desteklerinin artırılarak devam ettirilmesi üreticilerimizin ayçiçeği üretiminde kalması için uygulanması gereken en önemli fiyat politika aracıdır.